Evet arkadaşlar, hepinizle birlikte şey yapıyoruz.
Var. Yanımda ben varım. Yanımda, yanımda kimse yok. Tek ben varım.
Ben varım. Ölmem. Aynen. Ya ulan dur, ben konuşacağım. Arkadaşlar burada bizim bizim yaptığımız o şeyleri tanıtacağız.
Ya abi ben yaptım.
Bir sürü şey.
Arkadaşlar bu yapmada ben yaptım hepsini. O arkada mat oynadı.
Bunun ışık, bu ışık. Ulan bu ışık sistemini tam yapamadı. Ben yaptım lan. Sus.
Ama yine de hepsini ben anlattım.
Evet. Eymen, Eymen bilgisayar yapmayı biliyor mu lan şeyden?
Otomatik. Hı hı. Ama komut bloğuyla yapamayacağız.
Komut, komut bloğu,
Komut bloğuyla çalıştıramayacağız maalesef. O
komut bloğu olmadan.
komut bloğu olmadan çalış. En son buradaydık maalesef.
Evet.
Biz burada değildik.
Buradaydı.
Yukarıdayız biz. Biz yukarıdayız.
Lan. Lan.
Oyun yeri açmış.
Evet lan. Lan. Koskoca şey lan. Minecraft. Bir şey olmaz.
Ha.
Bakın. Lava çıkın. Böyle bir şey yaptık. Işık sistemi falan yaptık. İstiyorsanız nasıl çalıştığını göstereyim. Daha bir dakika geçmiş lan. Bakın. Böyle bir al.
Sonra dur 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 git.
E, o kapı sistemini biliyorlar ama gördüler ki orada. Evet.
E, orada kapı sistemi vardı.
Bakın böyle kaleler maleler. Ee, size Eymen tekrardan yeni bir tane dünya açayım mı?
Hı.
Bu dünyalık bu kadar olsun.
Niye? Niye?
Bu dünyalık Hı.
Bak altmış dört günümüz gelmedi. Daha elli şey. Nasıl?
Ve bu dünyalık bu kadar. Onu söyleyeyim.
Şaka yapıyoruz.
Gerçekten bu arada.
Niye?
Yeni bir tane dünya açıp ona devam edeceğiz.
Ama düz dünyadır. Aa, düz dünyasını çıkmak mı? Orada hiç şey yok.
O harbi olur. Yapalım. Bugünkü de videomuz bu kadar.
Arkadaşlar.